Eskici. Yazan Muzaffer İzgü. Yöneten Güngör Tekçe. Efekt Cemal Engin Deniz. Oyunda rolü olan sanatçılar: Eskici Çetin Köroğlu, Birinci Adam Mehmet Çerezcioğlu, İkinci Adam Cevdet Arıcılar, Birinci Kadın Mediha Köroğlu, Üçüncü Adam Önder Alkım, İkinci Kadın Selmin Selek, Üçüncü Kadın Elif Türkan Çölok.
Eskiler alırım. Eski elbiseler, eski pantollar, eski gömlekler alırım. Eski kunduralar alırım. Eskiler alırım. Eskiler alırım. Hatıralarım hep eski elbiselerin içinde geçti gitti. Kokusu bile bir başkadır eski elbiselerin. Kimi yağ kokar, kimi kir kokar ama yine de başkadır eski elbiselerin kokuları. O zamanlar gençtim. Bit pazarında bir dükkanım vardı. Eski elbiseleri toplayanlar alır bana getirirlerdi. Onları bir güzel yıkar, kurutur. Sonra da kılıç gibi bir ütü çektim mi asardım dükkanın önüne. Artık beklerdi o elbise. Belki 6 ay, belki bir sene. Hani ne derler, çürük elmanın bile alıcısı olurmuş ya, işte öyle. Her elbisenin de alıcısı bir gün çıkar gelirdi. Öyle dükkanda giyinecek yer filan arama. Adam dükkanın ortasında soyunur, ortasında giyinirdi. O giyinirken de iş bana düşerdi.
Nasıl bu elbise bana olur mu dayı?
Ne demek olur mu? Hem olur hem de hokka gibi oturur. <laughs> Şu kumaşa bak sen, şu kumaşa bak bak delikanlı. Giy 2 yıl, yırtma, üzme, al getir yine aynı fiyata alayım.
Amma şakacısın ha dayı. Hiç 2 yıl sonra aynı fiyata.
Niye olmasın? Paraya bak sen oğlum, paraya. Para her yıl gidiyor oğlum, gidiyor. Öf be, bir de şunun göğüs cebine beyaz bir mendil koydum mu tüter de tüter.
Ben zaten dayı, biliyor musun?
Ha.
Benim köyde yavuklum var.
Ha?
Şimdi ben burada çalışıyorum. Yarından sonra köye gideceğim.
Ha.
Dedim ki kendi kendime, Şöyle bir elbise alayım ki dedim.
Ha, ondan bu laciverdi seçtin sen. Hadi soyun sen soyun. Şimdi bu elbiseyle var ya köyde bir tur at, tamam kızların tümü pencerede.
<laughs> Vallahi iyi biliyorum dayı.
Ha.
Şimdi bu cebe hem mendil koyacağım hem de dolma kalem.
Yakışır yakışır, bu elbiseye her şey yakışır. İstersen yanına bir de kırmızı kalem koy, o da yakışır. Bu kumaş nerede ah şimdi böyle kumaşlar. Aslına bakarsan bu elbise müdüren takımından birinindi. Üzerine mürekkep dökülünce göndermiş odacısıyla buraya. Ya sen şimdi müdür elbisesi giyiyorsun.
Müdür?
Kim bilir belki de genel müdür. Değil mi? Çünkü bu kumaşı ancak genel müdürler giyebilir.
Dayı, biliyorum ha. Galiba fazla diyeceksin fiyatını. İyisi mi ben hiç giymeyeyim.
Yok canım giy giy giy, anlaşırız kolay, altı üstü bir elbise değil mi bunun? Hah geçir bakalım pantolonu bacaklarına. Çek oğlum çek şöyle.
Girmiyor.
Dur canım nasıl girmez, ben sana yardım edeyim. Hiç girmez olur mu bu? Canım bu elbise aslında senin tam vücuduna göre yapılmış. Hadi hadi gayret et gayret et oğlum. Şöyle göbeğini içeri çekiver. Çek göbeğini içeri yahu çek. Aa.
Çekiyorum dayı, çekiyorum ama girmiyor.
Canım öyle girer ki bal gibi girer. Hadi bir daha dene bakayım. Ben çekeyim sen silkelen hadi.
Ay, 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 ay.
Hadi oğlum hadi çek göbeğini içeri ya. Çek dedik işte. Aa, bak gördün mü? Demedim mi ben sana olur diye?
Dayı, girmesine girdi de çok dar galiba.
Aa, neresi dar be yeğenim? Allah Allah ya şuna bak be. Hokka gibi oturdu ya. Hokka gibi. Şimdi biliyor musun moda dar elbise. Eskiden de öyle harar gibi elbiseler. Yürü bakayım şöyle yürü. Yürü oğlum.
Bacaklarım zor açılıyor dayı.
Canım alışır. Sen bunu bir iki giy çıkar bakmışsın kalıp gibi olmuş üstüne kalıp.
Dayı, ben başka bir elbise bak.
Ya oğlum sen yavukluna göstermeyecek misin bunu?
He.
Tam yavukluya göstermelik işte. Tam yavukluya göstermelik ya. Şu hale bak ya. Giy bakayım şimdi şu ceketi. Dur dur ben tutayım bakayım. Hadi bakayım sok kolunu. Gayret oğlum gayret. Azıcık daha azıcık daha. Gayret et oğlum. Çek göbeğini içeri biraz daha. Tamam oldu be. Şu duruşa bak ya. Şu endama bak be. Şu elbisedeki asalete bak ya. Köyde soran olursa çekinme. Genel müdür oldum de. Ah ah bir de saçını top ense yaptır şöyle. Bak bak bakayım şu aynaya bak şöyle.
Abo! Yakıştı değil mi dayı?
Yakıştı ne demek oğlum? Tüttü tüttü. Ama dur bakayım ya. Olmadı. Olmadı. Şimdi bu elbisenin içine şu sırtındaki gömlek olmadı işte. Dur bakalım bulalım bir gömlek. Hah, bak şu gömleğe. Bak şu açık gömlek. Şimdi elbise koyu oldu mu onun içine açık renk gömlek giyeceksin. Ha? Ne diyorsun bu gömleğe?
Hey ya hey ya. Emme dayı, şimdi bakalım param.
Yeter canım yeter. Altı üstü bir gömlek kolay. Giy bakalım şu gömleği de. Ver ceketi bana. Aman oğlum öyle tozlu yerlere falan atma.
Ay.
Asil kumaştır o. Hemen toz kapar.
Göreceksin bak, gömlek de tam sana göre. İlikle ilikle düğmelerini, ilikle. Çek gırtlağını içeri ha. Yavuklun seni bu elbiselerle bir görecek. Ondan sonra tamam yani ha.
Dayı, açık bunun yakası boynumu.
He. Sıkmaz oğlum, sıkmaz onun yakası. Kolayı var yeğenim, düğmesini bu yana aldın mı tamam. Giy bakalım ceketini. Öf be, öf be. Seni bu kılıkla köyde muhtar bile yaparlar ya. Hale bak, analar ne evlat doğuruyor ya. Hah, ilikle bakalım ceketini. Düğmesini ilikle. Çek göbeğini ilikle. Hah, güzel. Dur bakayım. Aa, olmadı. Olmadı. İşte bu elbisenin, bu gömleğin altına şu ayaklarındaki pabuçlar gitmez. Dur bakalım, bulalım bir çare. Ha ha, giy bakalım şu sen ayakkabıları, şunları.
Aman dayı, anama babama biraz para götürecektim.
Götürürsün canım, bunun altı üstü bir ayakkabı. Giysen giy, sok ayağını, it oğlum ayağını biraz it. Tut, topla da it oğlum ayağını, şöyle parmaklarını topla it ha. Ha, gayret et oğlum, girer bak, girdi girdi ha. Ah, bak nasıl oldu. Yürü bakalım şimdi. Yürü oğlum. Yürü sen deneme, yürü.
Dayı, ekmek tahtasına döndüm dayı.
O zamanlar hem ağzımız söz yapardı hem de ellerimiz iş. Şimdi ne gözde hayır kaldı ne de çenede. Şimdi ben topluyorum, başkaları satıyorlar. Yok canım, kazanmıyor değilim, kazanıyorum. Çünkü bizim prensibimizdir. İlk prensip, fiyatı eskisini aldığın kişiye söyleteceksin. Alalım.
Evet, ne vereceksin?
Mal senin, sen söyle.
Alacak olan sensin, sen söyle.
Olmaz, sen söyle.
Sen söyle.
Canım şimdi diyelim bir evim var, bir malım var satılık. Bunu satarken karşındakine benim evim şu kadardır, benim evim bu kadardır mı dersin? Yoksa hadi sen söyle bakalım, eve benim mala kaç para verirsin mi dersin? İşte bunun gibi. Onun için söyle bakalım şimdi ne verelim bu ceketle pantolona biz?
Canım ben ne bilirim eskici. Siz alıp siz satıyorsunuz. Siz bizden daha iyi bilirsiniz.
Biz hiçbir şey bilmeyiz beyim, sen söyle.
Yo, sen söyle.
Sen söyle.
Sen söyle.
Olmaz, söyleyemem beyim, sen söyle.
Öyleyse bakayım. 300 lira ver. He?
Hop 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 hop. Oho! Sen ne yaptın kardeşim? Yeni mal mı satıyorsun?
Canım ben söyledim işte. Şimdi de sen söyle.
30 lira vereyim.
Birinci prensip bu. İkincisi de müşterinin istediği fiyatın %10'unu söyleyeceksin. Varsın kızsın müşteri, sen hiç aldırma. Başla 10-10 çıkmaya. Ha, al al ışığa tut elbiseyi, elinden geldiği kadar özür bulmaya çalış. Dur canım, niye kızıyorsun? Alışveriş yapıyoruz. Alışverişte kızılmaz. Sen 300 lira dediğinde ben hiç kızdım mı? Sen niye kızıyorsun? Hadi 50 vereyim.
Yok canım, dünyada olmaz. Yalnız pantolonu bile o fiyata vermem sana. Hem ikide bir ardını ışığa ne tutup duruyorsun? Sapasağlam daha o kumaş.
Yo yo, senin bildiğin gibi değil beyim. Baksana şuradan bak şuradan. Şimdi şuradaki ışıkla şuradaki ışık farkına bak. Üzülmüş bu pantolon ama ağzımdan çıktı bir kere. 50 lira vereyim. İyi peki peki, hadi 60 vereyim.
Dünyada olmaz. Kalsın daha iyi.
Kalsa ne işe yarayacak? Ya güve yiyecek ya da durduğu yerde eriyip gidecek. En iyisi verin de siz bana bu fiyata, biz de ucundan kıyısından bir ekmek yiyelim. Hadi 70 olsun, o da güzel hatırım için.
Olmaz kardeşim, olmaz, olmaz.
Çekme canım elbiseyi elimden, mal senin. Baksana ya, bu elbise bizde çok zor satılır hem.
Niyeymiş ki?
Ufak bedene göre bu elbise.
Canım şimdi büyük olsaydı o zaman da büyük bedene göre diyecektin.
Yo yo asla. Büyük elbise hemen satılır. Ama küçük beden elbise bir yıl mı bekler, 2 yıl mı bekler bilemem. Yani biz aslında şimdi piyango oynuyoruz gibi bir şeyiz. Ya satılır ya satılmaz. Neyse hadi 80 vereyim de bitsin bu iş.
Olmaz dedim, olmaz. Bırak. Bırak elbiseyi.
Dur canım dur, çekme elbiseyi, zaten üzülmüş, her yanından yırtacaksın.
Neresinden üzülmüş ya o?
Canım baksana şu koluşlarına, görmemişim ya. 80 lira bile fazla verdim yani.
Kalsın kardeşim, kalsın. Bırak, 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 satmıyorum.
Üçüncü prensip, elbiseyi bırakıp gideceksin ama çok uzağa değil. Şöyle köşe başına kadar. Ondan sonra dönüp gene geleceksin. Çünkü o zaman pazarlığa yeni baştan başlayabilirsin.
Kim o? Ha, sen misin eskici?
Gel bakalım gel, getir getir elbiseyi. Al bakalım. Al. 20, 30, 50, 70, 80, 90, 100. Tamam.
100 lira mı? Olmaz. Dünyada olmaz.
Oo, sen de çok inatçısın be kardeşim. 100 lira verdik ya, o daha ne istiyorsun?
Hoppala, yine ışığa tutuyor.
100 lira verdim kardeşim. 100 lira eder mi etmez mi diye bakıyorum. Bak görmemişim. Renk dağıtmış bu canım.
Neresi?
Baksana yakasına. Çok çok verdim 100 lira, vallahi çok verdim.
Bana bak, sen 150 lira veriyor musun, vermiyor musun şu elbiseye, he?
150 mi?
He.
Tut bakayım elimi. Tut tut kardeşim, korkma tut.
Hı.
Neydi bu? 100 lira. Al bakalım şimdi. 110, 120, 130, tamam.
Olmaz.
Salla elimi, pişman olmazsın. Salla elimi.
Dur yahu, yavaş yavaş elimi çıkartacaksın.
Salla, salla.
Olmaz diyorum yahu, bırak, bırak elimi ya.
Al bir onluk daha peki, al. 140 lira. Mahvoldum, batırdım beni kardeşim, batırdım, battım. Salla elimi. Bittim, salla elimi, salla. Öldüm ben, öldüm. Salla elimi, salla. Alması bir dert, satması bir dert. Ama ne yapacaksın ki, meslek edinmişiz bir kere. Ha şunu da diyeyim, kadınlarla pazarlık daha zordur ha. Bazen pazarlık bir saati de geçer. Yok yok, öyle kadın elbiseleri, kadın ayakkabıları falan satın alırım sanmayın. Kadın elbiseleri, kadın ayakkabıları alırken çok paradır ama satarken 5 kuruş etmez. Bazen de...
Eskici! Eskici!
Geldim geldim.
Gel gel. Gel bakalım eskici. Şu erkek ayakkabısına ne vereceksin?
Bakayım. Şurası sökülmüş.
Ay ne olmuşsa olmuş işte. Ne vereceksin?
20 lira vereyim.
Ver şu 20 lirayı.
Aa, topuğunu da görmemişim. Bunun topuğu da lastik ister. Bak sonra şurası da. Hadi 15 vereyim.
Peki ver şu 15 lirayı.
Bazen de pazarlık böyle çarçabuk biter. Ama bilirim ben nedenini. Kadın kocasına kızmıştır sinema parası vermediği için. O da tutar kocasının ayakkabısını okutur. Bazen de...
Gel gel eskici, gel gel, gir içeri, gir gir gir.
Ay aman Recai.
Yo yo yo, satacağım.
Ah bu bizim beyin işleri böyle şakacıdır işte eskici baba.
Olur böyle şeyler yenge.
Şaka değil şaka değil eskici baba. Hanım, benim orada eski gömlekler olacaktı. Getir onlara bakayım buraya.
İki de kundura olacaktı onları da.
Getir getir. Nasıl işler bakalım eskici baba?
Ne yaparsın işte, geçinip gidiyoruz.
Getir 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 getir. Aç bakalım çuvalını eskici baba. Ah, doldur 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 doldur.
Dur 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 beyefendi, pazarlık.
Yo yo yo, hepsi senin olsun, senin olsun, senin olsun.
Bazen de eğlenecek bir şey bulamayanlar bizimle eğlenmeye kalkarlar. Ne diyeceksin, adamların tıkırı yerinde, keyfi yerinde. Bazen de...
Gel eskici efendi gel. Ah, al işte şu elbise. Yetmiyor 3 aylıklar. Rahmetli öldü gitti. 3 aylığından başka bir şey kalmadı. Ev kira, çarşı pazar masrafı. Allah seni inandırsın eskici efendi. Zor yetiştiriyorum 3 ayı. He bak bakalım ne vereceksin.
Haklısın hemşire, haklısın. Bakayım şöyle bir.
Bakma hiç. Rahmetli ya 2 gün giydi ya 3 gün. Aman bir de yakışmıştı ki rahmetlinin üzerine. Hokka gibi oturmuştu. Hele ilk giydiği gün aynanın karşısından bana durup durup kuzubaş nasıl yakışmış mı? Kuzubaş nasıl yakışmış mı? <laughs> Rahmetli bana hep kuzubaş derdi de. Tas tamam 10 yıl sonra yaptırmıştı bu elbiseyi. 10 gün giysiydi ya rahmetli, 10 gün giysiydi ya. Durur durur kuzubaş, şöyle gri bir elbise yaptırmadan gidersem gözüm açık giderim derdi. Çok şükür gözü açık gitmedi Ahmet Beyciğim. Ah Ahmet Beyciğim, ah ah, görüyor musun? En sonunda elbiseni satmak zorunda kaldım. Ne vereceksin kardeşim? Baktın mı bir iyice?
Baktım, baktım. Baktım da çok iriymiş maşallah Ahmet Bey.
Ah, ne diyorsun? Ah Ahmet Beyciğim ah, öyle bir boy vardı rahmetli de. Dağlar gibi adamdı. Bir gecenin içinde kalpten gürledi gitti.
İyi de kardeşim şimdi bu iri beden elbiseyi satmak bizim için çok zor.
Almayacak mısın?
Yo yo, almasını alacağım da bizde bunun sürümü azdır. Peki ne diyorsun sen bu elbiseye hemşire?
Ben bilmem ki kardeşim. Ne vereceksin sen? Yepyeni tertemiz elbise.
Ya işte orası daha fena ya, yepyeni elbise. Bizim adımız ne? Eskici. Biz yeni alıp yeni satmıyoruz ki, biz eski alır eski satarız. Sen istediğin kadar buna yeni de, biz hep eski gözüyle görürüz hemşire.
Ama göz var, izan var kardeşim. Şu elbiseye de eski dersen.
Haklısın, haklısın hemşire hanım, haklısın. Ama bunu alan adam ne diye alacak? Eski diye alacak.
Ah Ahmet Beyciğim ah. Şunu 2-3 yıl daha giyip eskitsen de gitsen olmaz mıydı sanki?
Ya rahmetli de eskitemeden gitmiş.
Allah seni inandırsın. Bunun kumaşını aramak için karı koca 3 gün çarşı pazar dolaştık.
Haklısın hemşire, haklısın.
Ya ne dediğin gibi.
Velakin işte benim de dediğim gibi. Yani biz eski alıp eski satarız dediğim gibi.
Peki canım, söyle bir fiyat.
Yo yo, en iyisi siz söyleyin.
Ne desem bilmem ki. 400 iyi mi?
Aa, siz ne dediniz hemşire? Siz gerçekten yeni satıyorsunuz.
Canım siz de bir şey deyin.
Hadi 50 lira vereyim.
Ne? Demeyin öyle. Rahmetli sonra mezarında zangır zangır titrer. Ayol adam 10 yıl bu elbisenin hayalini kurdu. Tas tamam 10 yıl.
İyi de hemşire, neyse. Hadi peki 60 vereyim.
Aa, Ahmet Bey duyuyor musun?
Canım şimdi Ahmet Bey nereden duysun? Hadi hemşire 70 vereyim.
Ben Ahmet Bey'in o 10 yıl hayal kurup da sonradan kavuştuğu ama 3 güncük giydiği elbiseyi satın aldı. Aldım ama kapıdan çıkarken de...
Ah Ahmet Beyciğim, ah, sen sanki bir daha ölmüşsün. Bir daha kapıdan dört kolluyla çıkıyorsun Ahmet Beyciğim. Ah, ah, ah.